Kiralar çok yüksekse kendi ödediği kira ve raicin de gerçekten çok fazla üstündeyse, dolarla kirasını ödüyorsa, doların da çok fazla artmasıyla birlikte ev sahiplerine karşı kiracılar da kiranın azaltılması davası açabilirler. Bunun içerisinde de mutlaka bir Eylül itibariyle arabuluculuk başvurusu yaparak arabuluculuk sürecine kiracıların da başvurması mümkün. Yani kiranın azaltılması davası açma hakları da var. Tabii ki bu aynı ev sahiplerinin beş yıl e, oturması gereken kiracıların olduğu gibi kiracılar da o evde artık beş yıl oturdularsa, yani beş yıllık kira sözleşmeleri bittiyse, kira sözleşmeleri tabii ki her sene eğer bir şey olmazsa yenileniyor bildiğiniz gibi. Ancak beş yıl oturma e, durumu söz konusu. beşinci yıl bitip altıncı yıla girdiyse bu itibariyle artık kiracılar da kiraları çok yüksekse tabii ki ve e, makul bir rakamın da üzerindeyse kiranın azaltılması davası açabilirler.